SanbajuGaming'den herkese tekrar merhabalar, ben Eren. Bugün Minecraft oynayacağım ama Isoland map'inde. Bu map custom bir map. Survival, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz bir ada üzerinde. Adamız bu kadar küçük. Sizin elinizde bunu genişletmek. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur deyimi çok yerinde bu harita için. Bu arada yeni bir mikrofon aldım. Mikrofon Skype tahlillerle konuşurken gayet iyiydi. Mikrofonun ses ayarı yüzde yirmi idi. yüzde yüzü aldım. Şimdi ses bayağı iyi çıkıyordur umarım. Paraya kıydım. Şu ağaçtan saplings falan çıksa gayet iyi olacak. Zaten oyunun verdiği sandıkta saplings var. Çıkmama ihtimaline karşın koymuşlar galiba. Koca ağaçtan bir saplings düşer umarım. Çıkmazsa yandığımızın resmidir. İyi iyi çıktı. İki, bir, üç tane çıktı galiba. Pardon, iki tane çıktı. Pardon. Şu saplingsleri ekelim. Şu tabelaları alacağım. Suya girersek diye. Bu arada şu artının üstündeki yer ne? Gözüküyor. Oraya mutlaka bakacağım. Bu arada videolar fazla izlenmiyor. En fazla on dakika. En popüler kanalların videoları bile birkaç dakika izleniyor. Çünkü çoğunuzun işleri oluyor. O yüzden ben de az video, az süreli ama çok video koymaya karar verdim. İnşallah güzel bir karar vermişimdir. Şimdi ilk önce oyundaki challenge'larda bir cobblestone generator yap diyordu. İlk önce dört tane bloğu kesiyoruz. Tam şuraya bir delik açıyoruz. Buraya lavı döküyoruz. Sonra suyu alıp buraya döküyoruz. Ve işte cobblestone generator'ımız başarıyla oluşuyor.
Mouse sesi çıkıyor mu acaba? Şu an onu merak ediyorum. Çılgın gibi. Şimdi cobblestone kazmam uzun sürebilir, sıkılabilirsiniz. Videoyu kessem mi diye düşünüyorum. İşe yaradı. Şuraya geçeyim, şöyle kazayım. Çoğu cobblestone da kaçıyor. Şöyle kazacağım. Yine bir işe yaramadı. Şöyle üstünü kapatalım da bir yere giderken lava basmayalım. En iyisi ben videoyu kesim. Bu cobblestone işini halledince yeniden başlarım. Evet, cobblestone kırdım bayağı bir. İki tane balta yaptım. Ada karanlık oldu. Fenerleri koydum. Evet, devam ediyorum. Şimdi ilk önce şu yaptığım taşlarla bir tane fırın yapmak lazım. Yaptım fırınımı. Bu fırına bir de yemek lazım. Nasıl yapacağız? Şimdi yemek bulmanın en kolay yolu. Hayat güzel abi, alırsın. Bir dakika. Alırsın oltayı eline. Sallarsın. Bak işte balık geldi. Yalnız kronometreyi durdurmayı unutmuşum. Videoları sayıyorum ya. İnşallah uzun bir süre çekmem. Bundan sonra maksimum yirmi dakika video. Bir de kanala attığınız mesajlara bakıyorum. Abi video demiş. Video ne zaman gelecek demişsiniz. Bu beni çok sevindirdi abi. Yani benim videolarıma ilgi gösteren var mıydı? Aranızdan öyle bir kişi varsa seviyorum onu.
Şaka bir yana cidden yani video ne zaman gelecek diyen biri var. Hani bir kişi bile gülse benim için yeter bu videolarda. Başka bir şey istemiyorum. Birini güldüreyim yeter. Bir kişi izlesin yani yeter. Ben yine çekerim bunları. Hiç sorun değil. Bu arada cobblestone kazarken game mode açmadım. Bakın tertemiz ekran falan. Zaten game mode haritada açılmıyor diye biliyorum. üç tane. Süper üç tane abi. üç taneyi neyle kızartacağız? Çok iyi soru, kömür. Şimdilik bir işimize yaramayacak. Balık bu adadaki en iyi yiyecek kaynağımız olacak. Pardon, su en iyi yiyecek kaynağımız, balık ise en iyi yiyeceğimiz olacak. Her akşam bir iki tane balık göndereceğiz mideye. Süper ya. Bu kadar seri balık tutar mıydım ben hiç? Böyle bir şey yaptığımı hayatta hatırlamıyorum. Yanımda ağaç büyüdü, yuh. Çıkmadı. Şu büyüyen ağaçtan bir tane saplings düşsün ya. Lezzetli balık achievement'ını açtık. Tamam, bir tane saplings düştü. Sağlam aldık. Zararımız yok şu an. Kârdayız. Bayağı bir kârdayız abi. Bu saplingsler süper oldu. Yeni bir ağaçlık alan yapacağım. Bu ağaçlık alanda da ağaçları yetiştireceğim. Ağaçlık alanı adı üstünde. Ağaçlık alanı cobblestone'dan yapacağım. Alttan su alacak, hayvan gibi ağaç büyüyecek. Bir tane daha mı büyüdü? Evet. İki tanesi aynı anda büyümüş. En yakın zamanda madene de başlayacağım.
Şu kumlarla tepeye çıkalım. Şimdi balta yapmanın lüzumu yok. Warrior. Abi bugün de denize girdim Boğaz'da. Video çekecektim. Bir baktım telefonu almayı unutmuşum. Babamın telefonu da zaten öyle bir çekiyor ki grafikleri harika. Yemin ederim harika. Yani çekseydim pikselleri sayabilirdiniz abi. Ee, o yüzden çekmedim. Zaten çıkarken bir tane adamla girdik böyle, çıkarken ikimize de bir kaşıntı geldi. Deniz anası olabilir. Deniz anasından şüphelendik. Ama böyle bir kaşıntı yok. Hayatınızda böyle kaşıntı bulamazsınız. Yani pişmiş balığı bir daha pişiriyoruz. Fazla yapacak bir şey kalmadı yer üstünde. Yer altına doğru bir iniş yapalım. Çubuklar çok çabuk tükeniyor. Her zaman ihtiyacımız olan bir şey. Hemen şurayı kazalım. Veya şuradan başlayalım kazmaya. Chest! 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 Chest buldum. Huş fidanı, kova, T N T, toprak, çimen, ışık taşı, kızıltaş. Manyak şeyler buldum. Birbirinden manyak şeyler. Madem koymuşlar sandığı da alalım.
Oh be, sevindim. Bir yerden sonra ışığımız azalacak. Abi bu ne ya? Her neyse, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı, yorum yaptıysanız beğenmeyi unutmayın. Beğenmekte zorunda değilsiniz. İsterseniz beğenirsiniz. Ee, söyleyeceklerim ve oynayacağım falan filan duyurular buydu. Duyuru yoktu ki videoda. Ha, bir tane duyuru yapayım hemen duyuru demişken. Sonra duyuru dedin yapmadın olmasın. Yakında bir kanalla dost olabilirim. Dost kanal var tabii ki, Son Oyuncu on üç, ama bir tane daha kanal olabilir. Şimdilik kendisi daha büyüme çabasında, kanalını büyüme çabasında. Minecraft'ta kastı zaten, kapat artık ibne <laughs> diyor. Kapat artık ibne belirtileri başladı. Her neyse, başka bir Minecraft Isoland videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.